Herkese merhabalar. Bugün Japonca dil bilgisi konumuz olan demoyu göreceğiz. Demo bildiğiniz gibi ama aynı zamanda anlamına gelir. Peki biz bunu nasıl kullanırız? Bildiğiniz gibi demo bir tane fiilin fiilden sonra gelir. Bu daha doğrusu iki cümleyi bağla- bağlayan bir e, zarftır. Şimdi bununla alakalı şeyimizi görelim hemen. A demo B. A cümlesi ama B cümlesi de diyebiliriz. Burada iki cümlenin birbirine bağlı e, arasında birbirine bağlayan bir ara cümledir, ara kelimedir. Şimdi bununla alakalı bir örneklerimize bakalım hemen. 私は魚好きです。でも肉も好きです。Ben balık severim ama eti de severim. 動物が好きです。でも犬が一番好きです。Hayvanları seviyorum ama köpekleri de daha çok seviyorum. Ya da aynı zamanda köpekleri daha çok seviyorum da diyebiliriz mesela. Üçüncü örneğimize bakalım. 今朝学校に行きました。でも休みでした。Sabah okula gittim ama okul tatilmiş. Ve burada görmüş olduğunuz gibi iki tane cümlemizin e, arasında bulunan demomuz bu şekilde kullanılıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve Japonca'da kalın efendim.